Tekrar tüm Türkiye'mize, Kastamonu'muza, Bartın'ımıza, Sinop'umuza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Hayatını kaybeden vatandaşlarımız var. Yaralılarımız var. Vefat eden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Tabii Sayın Bakanımız da açıkladılar. Devletimiz, Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla, bakanlarımızla, genel başkan yardımcılarımızla, milletvekillerimizle hep birlikte olayın olduğu ilk andan itibaren tüm depremlerde, sellerde, heyelanlarda olduğu gibi bugün de Kastamonu'dayız. Ve şunu söylemek isterim ki son 19 yıldır, 20 yıldır Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde nerede bir sel olduysa, nerede bir heyelan, deprem, yangın olduysa, afet olduysa biz hep oradaydık ve vatandaşlarımızla birlik, beraberlik ruhu içerisinde hareket ettik. Kimseyi ayrıştırmadık, kimseyi ötekileştirmedik. O afeti yaşayan sanki bizim annemiz, babamız, kardeşimiz, evladımız gibi hareket ettik ve etmeye de devam edeceğiz. Gittiğimiz her yerde şunu gördük. Nerede bu devlet, nerede milletvekilleri, bakanlar, niye benim işim yapılmıyor dediğini duymadık. Ve Sayın Bakanımız da ifade etti. Bir an önce yaralarımızı sarmanın ve vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını gidermenin, yapılacak işleri yapmanın içerisinde olduk. Ve işte depremlerde konutlarımız bitti, teslim ettik. 15 gün önce Antalya, Muğla'mızda yangın afeti yaşadık. O zaman demiştik ki bir ay içerisinde konutlarımızı, ahırlarımızı yapacağız. Vatandaşlarımızın kısa bir süre içerisinde yaralarını saracağız demiştik.
Yaklaşık hasar gören yapıların yarısının ihalesini yaptık. Yer teslimlerini yine önümüzdeki hafta itibariyle yapacağız. Bir ay bile olmadan başlıyor olacağız. İnşallah söz verdiğimiz gibi bir yıl içerisinde de yapıları yapacağız. Evet, o afetlerde ne yaptıysak bugün Kastamonu'da, Sinop'umuzda, Bartın'ımızda da aynı anlayışla çalışacağız. Vatandaşlarımızın, esnaflarımızın, burada gerçekten büyük bir afet var. Esnaflarımız mağdur oldular. Acılarını paylaşmak için hızlı hareket etmek zorundayız. Bu afetten az etkilenmeleri adına hızlı hareket etmek zorundayız ve inşallah işte afetin en çok belki ekranlara yansıyan sokağının başındayız. Bir hafta sonra inşallah esnafımızın yaralarını saracak yapısal, yani diğer yardımları Sayın Bakanımız açıkladı, yarın itibariyle yapılacak yapısal adımları da TOKİ Başkanlığımız bir hafta sonra inşallah bu cephelerin takılmasını başlatacak ve burayı Bozkurt'a yakışacak şekliyle, cephesiyle, aydınlatmasıyla, altyapısıyla her türlü sürecini inşallah götürüyor olacağız. Tüm afet bölgelerinde yaklaşık 454 tane selden etkilenen ağır hasarlı ve yıkık binamız var. Tüm afet bölgeleri için söylüyorum. Sinop, Bartın ve Kastamonu'da AFAD sebebiyle zarar gören, evleri yıkılan vatandaşlarımız afet konutlarını Toplu Konut İdaresi Başkanlığımız yine bir ay içerisinde başlatacak ve en geç bir yıl içerisinde Sayın Cumhurbaşkanımızın da ifade ettiği gibi inşallah yapımlarını gerçekleştiriyor olacağız. Yine geldiğimizde Tarım Bakanımız burada değil, derelerle ilgili yapılması gereken gerek kesitlerin büyütülmesi, gerek yapısal iyileştirmeler. Tabii 500 yıllık yağışlar hesaplanarak bu süreçler yürütülüyor. Onları da Tarım Orman Bakanlığımız, burada bakan yardımcılarımız, Devlet Su İşleri Genel Müdürümüz çalışıyorlar.
Çevre ve Şehircilik Bakanımız aslında burada yaşananları detaylı bir şekilde sizlerle paylaştılar. Devletimiz daha ilk andan itibaren Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla bütün kurum ve kuruluşlarıyla STK'lar dahil hemen olay yerine intikal etti. Bildiğiniz gibi Akdeniz ve Ege'de devam eden yangınlarla aslında mücadele ederken bir anda buradan gelen olağanüstü aşırı yağışlardan etkilenen bu bölgeye yardıma koştuk.
Biz Enerji Bakanlığı olarak tesislerimiz, özellikle elektrik tesislerimiz atmosfere açık koşullarda olan tesislerimiz. Ya havai hatlar ya da yerin altından geçen hatlarımız var. Bunlar da doğal olarak bu kadar aşırı yağış ve fırtınaya dayanması mümkün değil. Dünyanın birçok yerinde olduğu gibi bu tesislerimiz de maalesef hasar görüyor. Birçok direğimiz yıkıldı. Trafo merkezimiz sel aldı götürdü. Ama yağışlar diner dinmez buradaki şirketlerimiz, gerek kamu gerekse özel kuruluşlarımız süratle olaylara müdahale etmeye başladılar. Tek amacımız güvenli bir şekilde vatandaşımızı elektrik enerjisiyle buluşturmak. Çünkü elektrik hayatımızın içine o kadar girmiş ki bugün birçok vatandaşımızla ve kamu hizmetlisiyle de bir araya geldiğimizde işte haberleşme cihazlarımız çalışmıyor, aydınlatmaya ihtiyacımız var, olmuyor. Su şebekesinin zaman zaman terfiye bağlı olarak ihtiyaçları var. Dolayısıyla ilk etapta en hızlı verilmesi gereken altyapı hizmeti elektrik. İçinde bulunduğumuz Bozkurt'ta da işte belki ekranları başından vatandaşlarımız da görüyor, artık sokak lambalarımız da yanıyor. Sadece temizlik yapılan binalarımız var. Yani su, moloz, çamurun temizlenmesine bağlı olarak. Orada da tedbiren güvenlik amaçlı elektriği vermiyoruz. O temizlik de biter bitmez o bölgedeki mahallelerimize de elektriği vereceğiz. Diğer birçok ilçemizde de yine merkezlerde herhangi bir sıkıntı yaşanmıyor. Sadece kırsal alanda yer alan köylerimizle ilgili bazı problemlerimiz devam ediyor. Olayların ilk başladığı anlarda 4 ilçe merkezimiz 395 köyde yaklaşık 38 bin hanemizin elektriği kesikken bugün an itibariyle 100 köyümüzün altına inmiş durumda ve toplam elektrik veremediğimiz abone sayısı da 9000'in altında 8843'e indi. Sayın Cumhurbaşkanımız dün buraya geldiğinde arazide, sahada gezdi. Bizzat bazı hizmetlerle alakalı talimatları da vermişti. Elektrik hizmetinin de bir an önce bağlanmasına ilişkin talimatları da aldık ve karadan ulaşamadığımız yerlere sağ olsun jandarmamızın helikopteriyle Türkiye tarihinde ilk, belki dünya tarihinde de ilk havadan jeneratörü götürerek vatandaşımız da köyünde karanlıkta bırakmamak için o hizmeti de sunduk. İki tane mobil jeneratörümüz şu anda çalışıyor. Yol yapım çalışmaları hızla devam ediyor.
Karadan ulaşamadığımız yerlere havadan, karadan ulaşabildiğimiz yere de yine karadan elektrik şebekemizi onarmak suretiyle en kısa süre içerisinde elektrik kesintisini tamamlamış olacağız. Bu arada mobil jeneratörlerimiz devrede. Yaklaşık 100'ü aşkın mobil jeneratörümüz gerek Sinop ilinde gerekse Kastamonu ilimde ihtiyaca göre ihtiyaç duyulan yerlere bağlanıyor. Ben tabii bu vesileyle tekrar bu afette hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar ve yakınlarına sabırlar diliyorum. Yine bugün gün içerisinde Kahramanmaraş'ta yangınla mücadele eden bir uçak biliyorsunuz düştü. Orada da hem yurttaşlarımız hem de bu işe yardımcı olmak üzere gelen, yurt dışından gelen görevliler maalesef hayatlarını kaybettiler. Onlara da Allah'tan rahmet, yakınlarına sabırlar diliyorum. Burada da hakikaten gecesini gündüzüne katan binlerce kahraman var. Aslında sadece biz 3 kişi değiliz, onlar adına belki söylüyoruz ama basın mensupları görüyorum zaman zaman onların arasına dolaşıyorlar. İnsanlarımızın hikayelerini dinliyorlar. Çok enteresan tabii yaşanmışlıklar var. İnşallah geniş bir zamanda belki bunları vatandaşımızla paylaşma imkanı buluruz. Ben bu duygu ve düşüncelerle tekrar hayırlı akşamlar diliyorum.
Son bir cümle. Adalet Bakan Yardımcımız burada. Yıkılan binalarla ilgili de savcılık, yani yanlış söylemiyorum değil mi? İnebolu Başsavcılığımız evet, öyle mi Sayın Bakan? İnebolu Başsavcılığımız soruşturma başlattı. Aynı zamanda da Mülkiyet Teftiş Kurulu Başkanlığımızda idari olarak İçişleri Bakanlığı bir idari açıdan bir eksik olup olmadığına yönelik bir soruşturma başlattı. Sağ olun.